Gitti bitmez Galata Köprüsü'nde kefali istavriti. İstanbul meralarında tarihi yarımada, efsanesi Balat'ı, Karaköy kıyıları bambaşkadır. İstanbul meraları.
Selamlar, saygılar arkadaşlar. İstanbul Meralarına hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yorumlarınızı bizi yalnız bırakmazsınız, çok seviniriz. İstanbul Meraları olarak Anadolu yakasından Avrupa yakasına, uzak yakın demeden Karadeniz kıyılarına kadar sizlerle beraber oradayız. Bugünkü durağımız ise Emirgan. Boğaz Köprüsü manzarasıyla Emirgan'da av yapacağız arkadaşlar. Bu avda beni yalnız bırakmazsınız, sevinirim. Tabii ki de hedef balığımız istavrit olacak. Ben buraya geldim ve attım balık var mı diye. Balık vardı arkadaşlar. Bir tane istavrit aldım. O yüzden tezgahımı kurdum. Şu şekilde boyu da gayet iyi. Yine bir tavalık bir av olacak arkadaşlar. Avımız bittikten sonra evimize gideceğiz ve uyuyacağız. Ama önce av arkadaşlar. Balık bizim her şeyimiz. Balık bizim dünyamız. Şimdi avımıza geçebiliriz. Evet, her zaman gibi klasik bir takımımızı kullanacağız. Takımı kısaca anlatayım size. Makineden gelen ipimiz, 7-8 gramlık bir kurşunumuz ve ardından yaklaşık bir kulaç 80 santim 1 metre kadar bir 0,12 taktım bu sefer bir beden ve Fujin Baby silikon arkadaşlar. Beyaz tercihim. Şimdi atalım, görelim balığımız var mı yok mu? Hep beraber izleyeceğiz. Ben birkaç defa attım, yaklaşık şöyle söyleyeyim, 6-7 atışta bir tane balık alabildim. Pek verimli olmayabilir ama sonuçta aldığım için burada kalmaya karar verdim. Yoksa boğaz boyu değil, taraya taraya gidip oradan alacaktım. Evet. Atışımı attım arkadaşlar. Biraz dibe inmesini bekleyeceğim. Çünkü öyle yaptım, o şekilde aldım. Şu an dibe iniyor olta. Bu arada size bu manzaranın güzel keyfini çıkartın. Gayet çok güzel. Emirgan'ın en güzel yanı da bu arkadaşlar. Çapari ile ileride, yani ben iskelenin sağ tarafındayım. İskelenin sol tarafında, caminin karşısında, daha doğrusu sizin bildiğiniz gibi süt işin karşısında çapari ile av yapan inanılmaz insan var. Bayağı kalabalık, gündüz kadar kalabalık.
Şu an bir vuruş yok arkadaşlar. Çekiyorum ama ciddi akıntı var arkadaşlar. Çok ciddi akıntı var. Bilmiyorum bu akıntıda balık gelir mi gelmez mi ama aldım. Aldığım için burada durdum. Bir tane aldıysak 10 tane de alırız herhalde. Çok yavaş ufak ufak sarıyorum. Ufak hareketler veriyorum her zaman gibi. Vurdu kaçtı. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz görüşmeyeli? Artık çok sıcak, gündüz avlarına gidecek bir durum yok. Ben de o yüzden fırsat buldukça gece avlarına kaçıyorum. İstinye'ye gittim. İstinye'de normalde İstinye'nin karşısında devlet hastanesinin karşısında ufak bir bölge vardı. Orada av yapabiliyorduk. Oraya herhalde tadilata sokmuşlar. Teknelerin olduğu yeri. O yüzden ben de Emirgan'a geleyim dedim. Normalde İstinye tarafına uğrayacaktım ilk. Ufak ufak sarıyorum. Deli gibi kefal var. İnanılmaz. Deli gibi kefal var. Ya ben de isterim çeşit çeşit balık çekmek arkadaşlar. İnanın. Yani tek balığa bağımlı kalmak istemiyoruz ama işte maalesef İstanbul'daki balık durumu biliyorsunuz mevsimsel ve sıkıntılı. Şu an herhangi bir vuruş yok. Evet, çekiyoruz. Bir kontrol edelim. Hem iğnemizi kontrol edelim, hem silikonumuzu kontrol edelim. Bakıyorum. Biraz silikona müdahale etmem lazım. İzninizle arkadaşlar. Normalde park yeri bulmak sıkıntı ama bugün nedense çok sakin ve çok mutlu oldum yani. İşim rast gitti. Çok da sakin video çekebiliyoruz. Fazla kalabalık değil. Bu olay gerçekten beni çok sevindirdi. Çünkü video çekip avlanmak gerçekten zor oluyor. Attım, biraz dibe indireceğim. İnşallah size sesim iyi geliyordur. Mikrofon aldım. Ses problemini çözmek için yaka mikrofonu.
Çok dalgalaştı. İnşallah bir yere takmadan çekebiliriz. Gerçi arabamız burada yakın. Malzememiz var. Her türlü çözeriz. Evet, bu arada geçmiş bayramımız mübarek olsun. Atıyoruz. Almadı. Ama bir vuruş aldık. Demek ki silikonu düzeltince. Evet, çok güzel. <laughs> Evet arkadaşlar. İkinci balığımızı da aldık. Çok sevinçliyim. Bunu sizinle paylaşabiliyorum. Hemen şöyle göstereyim. Evet, maşallah boyu değil. Geçen kalendere gittiğimden boyları biraz daha iyi. Gayet sevindim. Hemen demek ki silikondaymış sıkıntı. Silikonu düzeltince av başarılı oldu. Evet. Tekrar silikona bakalım. Silikon gayet yerinde. Atışımıza devam edelim. Evet, atışımızı yaptık. Biraz daha dibe indireceğiz yine. Çünkü dipten geliyor balık. Yakında değil. Yani orta seviye veya üst seviyede değil. Dipte. Biraz daha irileşse aslında güzel olur. Normalde LRF ile av yaptığımız zaman çapari avına göre biraz daha iri olması lazım ama balıklar gerçekten küçük demek ki. Normalinden. Hiç unutmuyorum. Bir gün çubuklu av yapıyorum. Ya inanılmaz bak. Arkadaşlar ya avucumun içi kadar. Yani bileğime kadar, parmağımdan bileğime kadardı balığın boyu. İzmir'e gittim. Kolum kadar istavritler. Eşek istavritler. Yani İstanbul'da bu kadar küçük olması gerçekten değişik. Ama lezzet de burada. Hiçbir balığın lezzeti bunun gibi olmuyor. Evet, akıntı var. Kandırıyor beni. Ya da balık var. Çok dipte olduğu için hissetmiyorum. Ama balık yok. Balık olsa hissederim. O kadar da değil. Balık olsa zaten hissederim. Evet. Ama vuruş aldım. Bu güzel bir şey. Yine fazla değil arkadaşlar. 15 tane tuttuktan sonra videomuzu sonlandırırız. Oo Martı kardeş, sen de hoş geldin. Siz neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Siz de ava gittiğiniz zaman fotoğraflarınızı, videonuzu Instagram hesabımdan bana mesaj yoluyla atabilirsiniz. Instagram hesabımız İstanbul Meraları yine. Orada da sizin adınızı etiketleyerek paylaşabilirim. Biliyorum çok zor oluyor ama bunları söylemek, gerçekten söylemek istemiyorum ama YouTube'un algoritmasına ulaşmamız için bunu söylememiz şart herhalde. Kanalımıza abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yaklaşık 5 seneden beri buradayız. Vallahi öyle bir aktif mi değiliz? Çok aktif olmadığımız için mi? Biz bize kaldık. Daha büyüyemedik. İnşallah onu da tamamlarız. Kamerayı kapatmışım arkadaşlar. Bir tane daha balık aldım. Biraz nazlı balıklar. Çok atıyoruz. Biraz nazlı. Ama alacağız. Tutuyoruz. Yavaş yavaş. Usul usul çekiyoruz. Usul usul. Elbet yakalanacak. Yakalanmazsa olmaz. Ya var balık. Balık var da işte tek tük geliyor şeye. Silikona. Biraz da akıntı var. Sert bir akıntı var. Evet arkadaşlar. Düştü. Almıştım. Maalesef bıraktı. Bu işler nasip işi. Denizde pazarlık olmaz. İsmail Altın'ı izliyorum. Orkinos'u çekti. Semih'le beraber. Biz burada istavrit çekiyoruz. Böyle şekilden şekile giriyoruz ama. Allah Allah. Bırakıyor. Bırakması enteresan. Gayet iyi, bir problem yok. Niye bırakıyor acaba? Ben bilmeyeceğim, kim bilecek değil mi? Niye bıraktığını. Almıyor demek ki, silikondan çekiyor. İğneye gelmiyor. Bir şey bulamadım. Ne o? Ne diyorlar ona? İğnenin altına bir tane daha gizli. Hala oynuyor. İnşallah bu dalga sesi rahatsızlık vermez videoyu izlerken. Hadi kuzum, hadi gel, hadi gel. Ne olur gel. Gidilecek çok mera var. O kadar çok mera var ki gidilecek. Evet, evet. <laughs> Ya lan bu kadar olmaz ya. Gelen balığı gittim duvara çarptım ya. Lan bu kadar olmaz arkadaş ya. Vallahi bu kadar olmaz. Ya bu kadar olmaz ya. Sen gelen balığa git duvara çarp. Ya olacak şey değil ya. Bazen var ya o kadar çok acemici davranıyorum ki heyecandan. Sen gelen balığı kaçır, şimdi de balık ara. Sen gelen balığı kaçır, şimdi de balık ara değil mi? Ya şu motor sesleri nedir abi ya? Al işte kazayı mali oluyor. Az kalsın. Abi düzgün kullanın ya. Geçen gün de şimdi gelirken de Ali Beyköy taraflarındaydı. Yok, Ali Beyköy değil. Sütlüce tarafındaydı. Motor kazası olmuş. Ben motor kullanmasını bilmiyorum. Çok hevesliyim ama her kaza gördüğümde duygularım çok değişiyor. Ne zaman motor almaya kalkışsam böyle bir kazalara denk geliyorum. Sen ne kadar dikkatli olursan ol, karşındaki dikkatli olmadığınca ayda dolunay. Dolunayda balık olmazmış. Dip balıklar. Ya aldığımız balığı bıraktık ya.
Nasibimiz yokmuş demek. Vuruyor. Alıyor bırakıyor. Alıyor bırakıyor. Hop. Neyse buraya keseceğiz artık. Müzik çaldı. Evet, atışımızı attık. Biraz dibi indirelim. Akıntıyla beraber iner. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Oh. Yanında da arkadaşlar midye çekiyorlar. Hadi be. Gel be. Gel güzelim. Gel bebeğim. Gel bir tane. Ya yani buranın sakinliği benim hoşuma. Burası sakin. Baş başayız. Yani rahat rahat konuşabiliyorum. İnsanlar da kadrajıma girmiyor. O yüzden güzel. Ama balık tırt. Kaç tane oldu? 3 tane oldu şu ana kadar. Bazen bir oluyor. Aman Allah'ım, her attığımız. Her attığımız ya. Ama bazen de böyle bizi engelliyor. Biraz da bu taraftan atalım. Belki bu taraftan gelir. Ben orası atmamın sebebi ışığın orada olması arkadaşlar. Yoksa başka bir nedeni yok. Işık orada diye o taraftan atıyorum. Burası da karanlık. Buradan gelmesi ihtimali çok düşük ama tabii yanılabiliriz. Dolunay var ya, o yüzden. <laughs> Keyfimiz yerinden bu. Dedim ya. Şimdi duvara vuracağım. Ben böyle sakallıklar çok yaparım. Bir gün kalenderdeyim. Yemli atmışım. 2 tane sarı kanat geldi. O kadar çok panik yaptım ki. <laughs> Yine böyle alana vurdum. Düşürdüm. Yani zaten bir gün şeydeyim, Tekirdağ'dayım. Orada videolarda görürsünüz. Sarpa tuttum. Öyle bir vurdu ki sarpa maşallah. Yani vardı, kiloluktu. Oltayı yatırdı böyle aşağı denize düşüyordu. Ben de onun arkasından atladım. Böyle değişik değişik şeylerim vardı, sakallıklarım vardı. Heyecan çok yapıyorum. Heyecan yapmasam sıkıntı yok. Heyecan yaptığım için böyle oluyor. Yoruldum. Aslında yoruldum işte. Ne yapsak, biraz ara mı versek, dinlensek? <laughs> Evet, bir tane daha aldık arkadaşlar. Değişik bir şey yaptım. Alırım acaba? Hani şey yapıyoruz ya. Önümüze atıyoruz çaparıyı. Hani kaldırıyoruz, indiriyoruz ya. O şekilde yaptım geldi. Belki o şekilde yapsam daha verimli olacak. İleri atıp çekiyoruz. Ama süper girmiş biliyor musunuz? Çıkması imkansızmış. Bakalım yine deneyecek mi taktik? Vallahi o taktik mi işe yaradı yoksa balık mı çok geldi? Bilmiyorum. Ya çok kuvvetliler ya. Yani üf diyorum size. İnşallah düşürmem. Hop, tam daha geldiler. Maşallah. İyi gidiyoruz. Şunu alayım. Şey yaparım. Bak fotoğrafı yaparım. Bir tane daha geldi. Hemen devam ediyoruz atmaya. Balık geldiyse durmak yok arkadaşlar. Kaçar yok. Almak lazım. Evet biliyorum, sustum değil mi? Balığa odaklanmaya çalışıyorum. Aldı. Bıraktı arkadaşlar. Maalesef. Aldı ve bıraktı. Yani ismimiz İstanbul Meraları. Yani sadece İstanbul'da av yapmıyoruz. Yani İzmir'de av yaptık, Balıkesir'de av yaptık arkadaşlar, Tekirdağ'da av yaptık, Edirne'de, Saroz'da av yaptık. Yani deniz neredeyse biz oradayız yani. İsmimiz İstanbul Meraları diye sadece İstanbul'da av yapacak gibi bir durumumuz yok. Her fırsatı değerlendiriyoruz. Mesela tatile gittiğim zaman kesinlikle bir sabah suyu, bir akşam suyu. Sabah kalkarım erkenden sabah suyuna, akşam da 7'den 8'den sonra tekrar giderim. Yani tatilimi bu şekilde değerlendiririm. Senelik tatilimi.
Siz tatilde neler yapıyorsunuz? Yani fırsatınızı balıkla değerlendiriyor musunuz? Yoksa veya şöyle yapın, sizin tatil anlayışınız nasıl? Yatıp uyumak mı yoksa yorulmak mı? Balık olmasa ben yatar uyurum. Kesinlikle. Ayağımı denize bile sokmam. Niye sokmam? Ya zaten bir hafta 10 gün bir tatilimiz var. Yatacağım tabii abi ya, bütün sene yorulmuş. Zaten işte hafta sonları denize gitme gibi ihtimalim oluyor. Çuprayı severiz, levreyi severiz arkadaşlar. Mırmırı severiz. Yerim yani dip balıkları. Evet. Yok. Biraz dinlenelim. Yaklaşık 15 dakika dinlendikten sonra işte iki fotoğraf çekelim. Bu manzaraya gelmişken fotoğraf çekilmez mi? Tabii ki. Sen gelsen sen çekilirsin yani. Bunu inkar etme. Birkaç post fotoğraf çektim. Ondan sonra zaten bir bak, bir yoklayalım bakalım balık durumu ne. Artık yavaş yavaş atıp çekeriz, atıp çekeriz. Kendimizi kasmadan. Biraz sağlı gitti. Kötü bir atış oldu. Kabul ediyorum. Yan taraf hala iskelenin sol tarafı, Sütiş'in önü hala kalabalık. Yani. Bayağı bir artık atan var. Demek ki insanlar gece ava istavrit için geliyor demek ki. Silikon denizin içinde fena parlıyor arkadaşlar. Çok fena parlıyor denizin içinde. O yüzden verimli olduğunu düşünüyorum. Bakayım bir şey var mı? Yok. Devam. Evet. Andalaşmamış. Korkuyorum bir gün elimden fırlayıp gidecek diye. Tek başına video çekemezmişim. Yani niye çekemeyeyim kardeşim? Tripod, kamera var. Çekiyorum işte. Yavaş yavaş hareket veriyorum ki silikon yüzsün diye. Yani Kalender'e gitseydim balık alırdım. Burada sadece amaç değişik meralar. Sevgili dostlarım, benim gelip böyle video çekmek istediğiniz bir mera varsa söyleyin, gelirim. Benim şu an en istediğim yerlerden bir tanesi bir Bakırköy, Avcılar, Beylikdüzü, efendime söyleyeyim Büyükçekmece, Kumburgaz otolarına çok gitmek istiyorum. Kopuyorsunuz. Hadi bakalım, kopun. Kaç modelsin? Bak o kadar çok rezillik yapıyor ki orada. İki tane karısı mı bacısı mı bilmiyorum. Kapalı. Arkada saklanmışlar. Bunun rezilliğini izliyorlar. Bir silikonu değiştirmek istiyorum. Silikonu değiştireceğim. Silikonu değiştirdim arkadaşlar. Şöyle bir simli bir gözüküyor mu bilmiyorum, bir silikon taktım. Bu da Fuji'nin. Bakalım onunla bir farklılık yaratacak mı? 3-5 defa atalım. Görelim. Fark olacak mı olmayacak mı? Hemen bismillah. Evet, attık. Bekliyoruz. Çöksün. Belki bu olur. Bilemeyiz. Bugün kalenderdeyiz. Yine böyle gece istavrit tutuyoruz. Atıyorum biz 10 tane bir istavrit alırken yanındakiler de her atışta alıyor çocuk. Zar zor aldık silikonu. Var ya ne markası diye. Yine Fuji'ninmiş ama bu simli. Bizimkisi biraz daha şeffaf, bu biraz daha koyu beyaz. Ama simli bu. İş yapar mı göreceğiz. Orada bayağı bir iş yapmıştı. <laughs> Oho, aldı. İşte neyin nerede iş yapacağı belli değil. Hey maşallah.
Düştü. Boyu da gayet iyi. Demek ki burada bu iş yapacak. Aldık. Demek ki iğneyle alakamız yokmuş. Neyle alakamız varmış? Silikonla. Silikonu değiştirdik. Farklı bir silikon taktık. İş yaptı. Şimdi tekrar benim hoşuma gitti iş yaptığı için. Hayda. Yakına düştü. Ya şimdi bunlar benim işlerim bunlar. İşte heyecan yapıyorum. Panik, böyle çok heyecanlı bir adamım ben. Heyecan yapıyorum. Heyecan yaptığım için böyle abuk subuk hallere düşüyor. Yoksa heyecan yapacak bir şey yok yani. Tuttuğum hatta fış sabit ama işte balık abi her gördüğümde heyecanlanıyorum yani abi. Fark etmiyor ki ne oldu. Heyecan yapıyorum. Saat sormayın, saatim benden de haberi. Nedir saat kaç bilmiyorum. Bayağı bir aşağı indirdim. Tekrar sarıyorum. Bakalım şansa mı aldık yoksa gerçekten avcı bir silikon mu? Yoksa denk mi geldi? Ya anlattığım gibi ya çocuk her attığında alıyor. Her attığında alıyor. Biz onda bir alıyoruz. O hem iki atıyor alıyor. Bir atıyor alıyor. Bayağı bir almışlardı o zaman bu silikonda. Biz de aldık bundan ama bunu hiç kullanmamıştım. Yani binde bir atarım. Balık olmaz, hadi bunu da deneyeyim. Hadi bunu da atayım gibi kullanıyorum. Aslında denizde balık olduğu zaman silikon seçmiyor biliyor musun? Hangi renk atarsanız atın. Hangi renk atarsanız atın geliyor. Çay mı veriyorsun baba? Olur çay. Şekersiz. Hemen çayımızı da alalım. Ne kadar abi? Kahve ne kadar? Yok yok, sordum sadece. Dönersen dönersen bir daha denk gelir diye. Buyur abi. Sağlam bir suyu var. Biz de biraz dinlenelim. Evet değerli dostlarım. Yine bir avımızın sonuna geldik. Üzülerek söylüyorum. Ben çok üzülüyorum çünkü avlarımın hiç bitmesini istemiyorum ama sonuçta bizim bir yaşantımız var değil mi? Ev hayatımız var, iş hayatımız var vesaire. Vakit buldukça avlara geliyoruz. Yine keyifli bir av oldu. Başka bir meradaydık. Emirgan'daydık. Hep farklı yerlere gitmek niyetim var biliyorsunuz arkadaşlar. Zaten kaldırmadığım videolar olsaydı yeni gelen izleyicimizin benim nerelere gittiğimi görürlerdi. Yani saymak da bitmez arkadaşlar. Yani ne yaparsak yapalım. Mesela sayalım mı mesela ne? Mesela Balat'ı sayalım. Fener'i sayalım. Efendime söyleyeyim. Oradan Sirkeci sayalım. Karaköy İskelesi'ni sayalım. Perşembe Pazarı'nı sayalım. Tarihi Yarımada Sarayburnu'nu sayalım. Bak bu tarihi Yarımada'da gittiğim yerler. Evet tamam, sahili tutalım buradan. Hadi başlayalım buradan. İşte Beşiktaş'tan başlayalım. Arnavutköy, Çamlıbahçe, efendime söyleyeyim. Emirgan. Ondan sonra İstinye. Hemen arkasından devam edelim Kalender. Ondan sonra gidelim Kireçburnu. Böyle işte Garipçe diye gidiyor. Anadolu yakasında da nereden bakarsınız bakın. Beykoz'a gittik. Beykoz Çubuklu'ya gittik. Efendime söyleyeyim Anadolu Kavağı'na gittik. Üsküdar'da tuttuk. Efendim spin yaptık Üsküdar'da. Kadıköy'de yaptık. Maltepe'de yaptık. Tuzla'da yaptık. Kızımla beraber yaptım hatta. Yani Anadolu yakasında da bayağı aktifiz arkadaşlar. Ondan sonra yine gelelim Avrupa yakasına. Sarıyer'in hemen hemen her yerinde yapıyoruz Boğaz'ın.
Her tarafından tutun efendime söyleyeyim. Buradan başlayın abi. Karaköy'den başlayın. Ta efendime söyleyeyim Garipçe'ye kadar yapıyoruz yani. Av. Hemen hemen gitmediğimiz mera kalmadı. Yine öyle olacak. Yine mera çeşitlerimiz olacak. Gitmediğimiz yerlere gideceğiz. Neydi bizim sloganımız? Anadolu yakasından Avrupa yakasına uzak yakın demeden Karadeniz kıyılarına kadar sizin için her zaman oralarda olacağız. Karadeniz kıyısına gidiyoruz. Çatalca'ya gittik. Ormanlı'ya gittik. Karaburun'a gittik. Yani gidiyoruz yani. Tekirdağ bölgesinde birçok noktaya gittik. Kumba, Barbaros, Altınova, Hürriyet, neydi o? Sultanköy gittik. Edirne'de de öyle Vakıflar, Büyük Evren, Enes, birçok bölgede av yapıyoruz. Aynı şekilde değişmeden yine Ege bölgesinde İzmir, Balıkesir buralarda da av yaptık. Yani sadece burada kilitlenmiyoruz arkadaşlar. Devamlı böyle balıkçıların gittiği yerler. Sallıyorum işte ben Emirgan'a geleyim, Emirgan, Emirgan, Emirgan değil. Yani daha çeşit olup sizin böyle değişik yerler görmeniz de bizim için çok önemli. Yani sonuçta ben balığa geliyorum. Geldiğimi sizinle paylaşıyorum. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Bir şeyler yapabilmek gerçekten çok güzel. Biz biz olmak gerçekten güzel. Sade geliyor muyum arkadaşlar? Geliyorum, gelmekle bitmiyor ki. Burada ne zaman balığa gitsem bir sürü amatör arkadaşıma, daha yeni başlayan arkadaşlara elimden gelen bütün yardımı yapıyorum. Devamlı yapıyorum ben. İyilik meleğim var. Yani bu işin iyilik meleğiyim. Sen git bakalım X birisine git bakayım bana şunu yap bunu yap de sana surat yapar. Selam ver, selam almıyorlar ya. Ya bu haldeler yani. Bunu değiştirmek lazım. Gerçekten değiştirmek lazım. Arkadaşlar videomu sonlandıracağım. O yüzden videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, yorumlarınızı bize eksik bırakmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki yeni gelecek videolardan ilk siz haberdar olun. Kanalımız tamamen ücretsiz. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Şakir Şahin 1921 veya İstanbul Meraları Instagram hesabına da bana mesaj atarsınız. Gün içinde ben de size dönerim. Mesajlara dönmemezlik yapmıyorum arkadaşlar. Davet ederseniz davet ettiğiniz yere de gelirim. Tanışırız. Ben sizlerle olmaktan çok mutluluk duyarım. Şimdilik Emirgan'dan da bu kadar. Artık bir başka merada görüşmek üzere. Hoşça kalın.